Perestüş'ü Seyrüş'ten gönülden selamlar, ruhunuza hoş geldiniz. Bu özel video serimizde kuantum fiziğin büyüleyici dünyasında düşünce telkinleri ile özbenliğimize adım atıyor olacağız. Bilinçaltının ilkel kısmını bilmek ve yönetmek, imkansızı gerçeğe dönüştürme sanatı. Bilinçaltının ilkel gücünü dizginleyen imkansızı gerçekliğe dönüştürür. Beynin ilkel yanını ve onun nasıl çalıştığını anlamak hayati önem taşır. Beynin bu ilkel yanı bilinçli kısmımızdan çok farklı bir şekilde düşünür. Adı üstünde ilkeldir. Ancak ilkelliği oranında da güçlü bir frekans etkisine sahiptir. İnançların, duyguların ve derin izlenimlerin kaynağı işte bu ilkel bölgedir. İzlenimler ve inançlar ne ise hayatta deneyimlediğimiz gerçeklikte onlar doğrultusunda şekillenir. Fakat bu inançlar ve duygular o kadar ilkel, mantıksız, bazen akıl almaz, bazen çocukça, bazen anlaşılmaz ve inanılmaz şeyler olabilir ki mantıklı seviyemizde bunlara bu kadar da olmaz, böyle bir şey asla mümkün değil diye tepki veririz. Öncelikle bu ilkel yapıyı bilmek çok önemlidir. Masallar, fantastik filmler ve bazı hikayeler aslında bilinçaltının o büyülü dünyasını harekete geçiren ve onu yöneten bir etki yaratır. Dolayısıyla bilinçaltının bu ilkel kısmını tanımak ve yönetmek büyük önem taşır. Bir örnek vermek gerekirse bir çocuk birinin ayağıma kara sular indi dediğini duyduğunda gerçekten onun ayağına bakıp kara suların olup olmadığını merak edebilir veya seni çingenelerden aldık denilen bir çocuk bu inanılmaz ifadeye gerçekten inanabilir. Benzer şekilde çocuklarına aşkım ya da anam babam gibi sevgi dolu ama alışılmadık hitaplarda bulunan anne babaların çocukları gerçekten kendilerini o sevginin kaynağı, onların annesi veya babası zannedebilir ya da kendi benliğinin bilincinin kötü olduğuna, suçlu olduğuna dair yanlış inançlar aşılanabilir. Çok garip ilişkilerden ve bağlantılardan yola çıkarak bu tür yanıltıcı kodlamalar yapılabilir. Dolayısıyla bilinçaltının bu şekilde ilkel tarafının farkına varmak onu bizim pozitif amaçlarımız doğrultusunda Kullanabileceğimiz güçlü bir araç haline getirmek için hayati önem taşır. Öncelikle bilinçaltının mantıksız gibi görünen kendine özgü bir işleyişi olduğunu anlamak ve ondan sonra da bu bilgiyi bilinçli bir şekilde kullanmak gerekir. Biz onu dizginleyip kendi hedeflerimiz için kullandığımızda harika işler başarabilir, imkansız gibi görünen şeyleri gerçeğe dönüştürebiliriz. Perestüş'ten Seyrüş'e selam olsun. İçinizdeki eşsizliği keşfedin. Sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.